Bursa Büyükşehir Belediyesi ve kıymetli başkanımız Alinur Aktaş Beyefendi'nin katkılarıyla hazırlanan Gece Masalcısı'na hoş geldiniz. Masal tadında zamanlarda sizlerle bambaşka dünyalardan farklı masalları paylaşacağım. Ben Necmettin Tetik. Genellikle masallar hep bir varmış bir yokmuş diye başlar. Zamansızdır çünkü masallar ve geçmiş zamanlarda yaşanılan olağanüstü maceralardan, içinde bol bol sihir bulunan ve her dinlediğinizde sizi de kendi dünyasına çeken büyülü hikayelerden oluşurlar. Ama bir de öyle masallar vardır ki yaşam denilen mucizenin içinde ve bazen de biz farkında olmadan gerçekleşirler. Kimi zaman bir peri, kimi zaman bir melek gelir bize dokunur ve biz anlamadan hayatımız değişir. İşte bugün sizlere anlatacağım masalımız da akıp giden hayatlarımızın içinde gerçekleşen minik bir mucizeyi konu alıyor. Binlerce yıldır Bursa Uludağ'da yaşayan ölümsüz ve iyi kalpli minik bir peri olan Elo'nun masalını. Anlatsam inanmazlar oğul, masal derler. Masala inanmazlar, masalı yalnızca dinlerler. Sanki hakikati bilirmiş gibi, sanki hakikatin sırrına ermiş gibi. Masala inanmayan gerçeğe inanır mı? Zamanın birinde bir peri güzel hayatından yorulup yapacak yeni şeylerin özlemini çekmeye başlamıştı. Laf aramızda periler diğer ölümsüz yaratıkların hepsinden daha mükemmel güçlere sahiptir. Belki su perileri ve cinler hariç. Bu yüzden tek bir dileği her arzusuna kavuşabilen bir perinin mutlu ve halinden memnun olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bizim sözünü ettiğimiz peri Elo için geçerli değildi bu durum. Bursa Uludağ'da binlerce yıldır yaşayan bu olağanüstü peri günün birinde aklına gelebilecek her türlü mucizeyi gerçekleştirdikten sonra değişik bir şeylerin özlemini çekmeye başlamıştı. Ama artık hiçbir dileği gerçekleşmeyen bir insanınki kadar sıradan ve sıkıcı geliyordu yaşamı ona. Nihayet Elo'nun aklına şehirde yaşayan dünya halkı geldi. Onları ziyaret edip nasıl yaşadıklarını görmeye karar verdi. Hiç şüphesiz çok eğlenceli olacaktı bu macera ve sıkıcı saatler, sıkıcı günler, aylar, yıllar adeta su gibi akıp gidecekti. Bu nedenle bir sabah hayal bile edemeyeceğiniz kadar güzel bir kahvaltının ardından Peri Elo yeryüzüne doğru yola çıktı ve çok geçmeden büyük bir şehrin ortasında buldu kendini. Oysa kendi yaşadığı yer öyle sakin ve huzurluydu ki şehrin gürültüsü patırtısı onu çok korkuttu. Sinirleri alt üst olmuştu. Etrafına bakınmak için daha birkaç dakika geçmemişti ki bu maceradan vazgeçip hemen evine döndü. Dünya şehirlerini görme hevesi böylece bir süreliğine geçti. Ama kısa bir zaman sonra yaşamındaki monotonluk yüzünden yine huzursuzluğa kapıldı. Aklına yeni bir fikir gelmişti. Geceleri insanlar uyuduklarına göre şehirler sakin olmalıydı. Olmuştu. İşte bu defa gece gidecekti. Böylece gece olunca Elo göz açıp kapayana kadar büyük bir şehirde buldu kendini. Herkes uyuyordu. Ne kaldırım kenarlarından geçen arabalar, ne bağırıp çağıran insanlar vardı ortalıkta.
Sessizlik sinirlerine çok iyi gelmişti Elo'nun. İyiden iyiye bu macera hoşuna gitmeye başlamıştı. Pek çok eve girip merakla odaları inceledi. Kilitler ve sürgüler bir peri için engel teşkil etmiyordu. Ayrıca karanlıkta da gün ışığındaki kadar iyi görüyordu gözleri. Bir süre sonra şehrin iş merkezine ulaştı. Ölümsüzler mağaza nedir bilmez çünkü ne paraya ne de takasa ihtiyaçları vardır. Bu yüzden ilk kez gördüğü bunca eşya ve dükkan Peri Elo'nun çok ilgisini çekmişti. Gezerken bir tuhafiye dükkanına girdi. Cam bir bölmenin içinde birçok kadın şapkası görünce çok şaşırdı. Şapkaların her birinin üzerinde içi doldurulmuş kuşlar vardı. Hatta en özenli şekilde hazırlanmış şapkaların bir kısmında birkaç tane birden kuş bulunuyordu. Periler kuşların koruyucusudur ve bu hayvanları çok severler. Küçük dostlarının cam bir bölmeye hapsedildiğini görmek Elo'nun çok canını sıktı. Dükkan sahibinin bu kuşları niye şapkaların üzerine koyduğuna da bir anlam veremedi. Kutulardan birinin kapısını açıp kuşların pek aşina oldukları cıvıltılı peri ıslığını çaldı ve dedi ki, "Hadi arkadaşlar, kapı açık, uçun dışarı." Peri Elo kuşların içinin doldurulmuş olduğunu bilmiyordu. Ama içi dolu ya da değil, her türden kuş perilerin ıslığına itaat etmek zorundaydı. Böylece şapkaları bırakıp bölmelerden çıktılar ve odada kanat çırpmaya başladı. "Zavallıcıklar," dedi iyi kalpli Peri Elo. "Yine ormanlarda, tarlalarda ve gökyüzünde uçmalısınız. Uçun." Sonra dış kapıyı açtı ve kuşlar için tekrar seslendi. "Hadi gidin, uçun benim güzellerim ve eskisi gibi gökyüzünde mutlu olun." Şaşkın kuşlar hemen bu emre uydular. Karanlık göklerden aydınlık ufuklara süzülmeye başladılar. İşte o zaman peri kapıyı kapatıp sokaklarda dolaşmaya devam etti. Gün ağarırken pek çok ilginç manzarayla karşılaştı ama henüz bütün şehri dolaşamadan da güneş doğdu. Bunun üzerine bir sonraki akşam birkaç saat daha erken gelmeye karar verdi. Ertesi gün hava kararır kararmaz yine şehre geldi. Tuhafiye dükkanının önünden geçerken içeriden süzülen ışığı fark etti. İçeride iki kadın vardı. Kadınlardan biri başını masaya eğmiş hıçkıra hıçkıra ağlamaktaydı. Diğer kadınsa onu teselli etmeye çalışıyordu. Elbette faniler Peri Elo'yu göremiyordu. Bu yüzden yanlarına dikilip neler konuştuklarını dinledi. "Üzülme kardeşim," dedi kadınlardan biri. "Sevimli kuşların çalınmış ama bak şapkalar yerinde duruyor." "Neye yarar?" diye üzüntüyle konuştu kadın. "Şapkalarımı bu halde kimse almaz. Oysa şimdi moda kuşlu şapka takmak. Şapkalarımı satamazsam ben batarım." Sonra yeniden ağlamaya başladı. Peri dükkandan sıvıştı çünkü kuşlara duyduğu sevgi yüzünden farkında olmadan bir insana haksızlık ettiğini ve bu kadını üzdüğünü gördü. Bu düşünce yüzünden gece tekrar tuhafiye dükkanına geldi. Bir şekilde kuşları şapkanın üzerine geri koymayı istiyordu. Böylece zavallı kadın tekrar mutlu olabilirdi. Etrafı aradı durdu ve yakınlardaki bir mahzene geldi. Rahatsız edilmeden kendi halinde yaşayıp giden ve komşu evlerin duvarlarını kemirip kilerlerden yiyecek çalarak geçinen gri farelerle doluydu burası. İşte diye düşündü Elo. Kadınların şapkaları üzerine yerleştirebileceğim yaratıkları buldum. Neredeyse kuşlarınki kadar yumuşacık tüyleri var. Ayrıca fareler son derece güzel ve zarif hayvanlardır. Hem kadın bunları şapkalarına yerleştirip bundan sonra orada kalırlarsa hırsızlık yapamayacakları için ahlakları da düzelir. Bunun üzerine sihirli sözler Söyleyerek bütün fareleri mahzenden aldı ve cam bölmedeki şapkaların üzerine koydu. Böylece kuşların yerini şimdi fareler almıştı. Ayrıca fareler şapkalara pek yakışmış görünüyorlardı. Bu Peri Elo'yu çok mutlu etti. Ortalıkta koşup şapkalardan uzaklaşmalarını engellemek için onları hareketsiz hale getirdi. Yaptığı işten çok memnun kaldığı için dükkanda kalıp şapkaların bu güzel halini görünce tuhafiyeci kadının yaşayacağı sevince şahit olmaya karar verdi. Kadıncağız sabah erkenden kız kardeşiyle birlikte dükkana geldi. Üzüntüsü ve perişanlığı yüzünden okunuyordu. Dükkanı süpürüp temizledikten ve perdeleri açtıktan sonra cam bölmeyi açıp bir şapka aldı. Fakat şapka kurdeleleri arasında yuva yapmış simsiyah fareyi görünce kadıncağız ciyak ciyak bağırdı. Şapkayı fırlatıp masanın üzerine çıktı. Kadının korkudan çığlık attığını anlayan kız kardeşi de sandalyeye çıkıp sordu. "Ne oldu? Söylesene, ne oldu? Niye bağırıyorsun?" "Fare var, fare var" diye haykırdı kadın. Korkudan tir tir titriyordu. Bu karmaşaya şahit olan Elo, insanların farelerden hiç haz etmediği ve şapkalara fare koymanın çok da iyi bir fikir olmadığını anlamış oldu. Bunun üzerine yalnızca farelerin duyabileceği şekilde ıslık çaldı. Perinin emrine uyan hayvanlar bir anda şapkalardan atlayıp cam bölmenin açık kapısından dışarı çıkarak mahzenlerine geri döndü. Ama farelerin bu hareketi tuhafiyeci ve kardeşinin yüreğini ağzına getirmişti. Her ikisi de defalarca çığlık attıktan sonra düşüp bayıldılar. Peri Elo çok iyi kalpli bir periydi ama insanların hayatı konusundaki cahilliği yüzünden yaşanan bütün bu acıya şahit olunca hemen Uludağ'daki evine döndü. Böylece zavallı kadınlar bu olayı unutup iyileşebileceklerdi. Ama Elo içten içe onlara karşı sorumluluk duyuyor ve üzülüyordu. Durum üzerine epey kafa yorduktan sonra bir karar aldı. Kuşları serbest bırakarak tuhafiyeci kadının mutsuzluğuna sebep olduğuna göre kuşları cam bölmeye geri sokarak da her şeyi yoluna koyabilirdi. Çünkü kuşları çok seviyordu ve onların yeniden tutsak olması fikri hiç hoşuna gitmiyordu ama sorunu halletmenin tek yolu da bu gibi görünmekteydi. Böylece kuşları bulmak için yola çıktı. Kuşlar uzun mesafeler kat etmişlerdi ama bu Peri Elo'ya vız gelirdi. Saniyeler içinde onlara ulaştı. Sevimli hayvanlar büyük bir kestane ağacının dallarına tünemiş neşeyle şakımaktaydı. Peri Elo'yu görünce kuşlar bağırışmaya başladı. "Teşekkürler Elo, bizi özgürlüğümüze kavuşturduğun için çok teşekkürler." "Bana teşekkür etmeyin" dedi Peri. "Çünkü sizi tuhafiye dükkanına tekrar geri götürmeye geldim." "Nedenmiş o?" diye sordu bir mavi alakarga öfkeyle. Diğer kuşlarsa şakımayı bırakmıştı. "Çünkü o kadın kendini sizin sahibiniz olarak görüyor. Kuşlarını kaybettiği için çok üzgün" diye cevap verdi Elo. "Ama unuttun mu? O kafeste ne kadar mutsuzduk" dedi nar bülbülü ağırbaşlı bir tavırla. Kadının sahibimiz olması gelince sen bir perisin ve tüm kuşların koruyucususun, unuttun mu? Ayrıca çok iyi biliyorsun ki tabiat ana bizleri özgür yaratmıştır. Evet, kötü insanlar bizi vurup içlerimizi doldurdu, sonra da bu tuhafiyeciye sattı. Ama o kadının bizim sahibimiz olduğu fikri ne yazık ki saçmalıktan başka bir şey değil.
Elo iyice şaşırmıştı. Sizi serbest bırakırsam dedi, kötü insanlar gelip yine vuracaklar. Yani eskisinden çok daha iyi bir durumda olmayacaksınız. Hadi sen de diye itiraz etti mavi alakarga. Artık bizi vuramazlar çünkü içimiz dolduruldu, unuttun mu? Daha biliyor musun, bu sabah iki adam bize ateş etti ama mermiler tüylerimizi dalgalandırıp içimizdeki dolguya gömülüp kayboldu. Biz artık insanlardan korkmuyoruz. Bakın dedi Elo ciddi bir şekilde. Çünkü kuşların bu tartışmayı kazanmakta olduklarının farkındaydı. Eğer dedi sizi dükkana geri götüremezsem zavallı tuhafiyeci kadın iflas edecek. Şapkaların doğru dürüst süslenebilmesi için sizlere ihtiyacı var. Kadınların şapkalarına kuş takması modaymış bu sene. Bu yüzden her ne kadar dantel ve kurdelalarla güzelce işlenmiş olsa da üzerlerine tünemediğiniz sürece kadıncağızın malları beş para etmeyecek. Moda denen şey, dedi siyah bir kuş ağırbaşlı bir tavırla. İnsanların kendi icadıdır. Kuşlar ya da perilerin bizi moda kölesi yapmaya zorlayan bir kanun mu var? Hem zaten bizim modayla ne işimiz var ki diye haykırdı kuşlardan biri. Kadın şapkalarına periler takmak moda olsaydı eğer, sen razı olur muydun şapkadaki esir olmaya? Hadi cevap ver dediler ona. Peri Elo çaresiz kalmıştı. Onları tuhafiye dükkanına geri göndererek kuşlara haksızlık edemezdi. Ama diğer taraftan tuhafiyeci kadının acı çekmesini de istemiyordu. Ne yapacağını düşünmek için evine döndü. Epey kafa yorduktan sonra perilerin kralına danışmaya karar verdi. Majestelerine gidip olanı biteni bir bir anlattı. Kral dinledi, dinledi ve kaşlarını çattı. Bir daha dedi, dünya insanlarının işlerine karışmaman için sana ders olsun bu. Yalnız madem ki bütün bu sorunların sebebi sensin, her şeyi düzeltmek de yine sana düşer. Kuşkusuz bizim kuşlarımız köle olamazlar. Bu yüzden modanın değişmesini sağlamak zorundasın Elo. Kadınların şapkalarına kuş takmaları artık demode olursa sorun çözülür. Şaşkınlıkla, iyi ama ben bunu nasıl yapacağım diye sordu Peri Elo. Çok kolay dedi kral. İnsanlar her şeyden çok çabuk sıkıldıkları için onların dünyasında moda diye bir şey vardır ve bu moda çok sık değişir. Gazete ve dergilerinde yeni modanın ne olduğunu okuduklarında hiç sorgulamaksızın modaya uyarlar. Bu yüzden gazete ve dergilere gidip harflere büyü yapmalısın. Harflere büyü yapmak mı diye sordu şaşkınlıkla Peri Elo. Evet, aynen öyle dedi kral. Artık şapkalara kuş takmanın moda olmadığını yaz. Böylece hem senin zavallı tuhafiyeci kadın rahat bir nefes alır, batmaktan kurtulur, hem de zalimce muamele görmüş sevgili kuşlarımız da özgürlüklerine kavuşur. Peri Elo, Bilge Kral'a teşekkür edip tavsiyesine uydu. Şehirdeki her gazete ve derginin binasına girdi. Ne kadar bilgisayar varsa içlerine girip çıktı. Sonra başka şehirlere de gitti. Şehirler yetmedi ülkeye derken neredeyse Peri Elo bütün dünyayı dolaştı. Öyle ki tüm dünyada yeni moda haberlerine sayfalarında yer vermeyen tek bir matbaa, tek bir yayıncı, tek bir internet sayfası kalmamıştı.
Peri Elo kimi zaman okuyanın onun istediğini anlayacağı şekilde büyü yapıyordu harflere. Bazen de işleri başlarından aşkın editörlere büyü yapıp akıllarını karıştırıyor, böylece canı ne istiyorsa onları yazdırıyordu. Size minik bir sır vereyim. Biz faniler, periler, su perileri, cinler ve melekler tarafından sık sık etki altında bırakılırız. Ama bu güzel bir şeyse bunun farkına bile varmayız. İşte böyle zamanlarda bu küçük ölümsüz varlıkların icat edebileceği fikirler gelir akıllarımıza. Evet, ertesi sabah zavallı tuhafiyeci eline gazeteyi aldığında çok sevindi. Çünkü şöyle yazıyordu. Bundan böyle kadın şapkalarına kuş takmak demode olmuştur. Yeni moda sadece kurdele ve iple süslü şapkalar. Bu olaydan sonra Peri Elo bulduğu her tuhafiye dükkanına girmekten çok büyük bir keyif aldı. Artık işe yaramıyor diye bir kenara atılmış, içi doldurulmuş kuşlara hayat vererek mutluluğunu ikiye katlamış oldu. Canlanan kuşlar onları kurtaran Peri Elo'ya şükranlarını bildiren şarkılar eşliğinde tarla ve ormanlara, oradan gökyüzüne uçtular ve dünyanın dört bir yanına dağıldılar. Peri Elo'nun bugün bile zaman zaman Uludağ'dan çıkıp farklı yerlere giderek insanların hayatlarına dokunduğu söylenir. Fark etmesek de Elo bize de minik bir sihirle dokunmuştur belki, kim bilir. Masalların dünyasında bir halının üzerine binip gözünüzü açıp kapayana kadar bin yıllık yol alabilir, bir melekle konuşan kahramana dönüşebilir veya bir periye denk gelebilirsiniz. Sahip olduğunuz hiçbir şeyiniz yoksa kaybedecek bir şeyiniz de yoktur. Hayallerinize sahip çıkın. Beklediğiniz o bir günün mutlaka geleceğini unutmayın ve bilin ki en güzel maceralar ve masallar her şey bitti denilen yerde başlar. İşte bu yüzden hep dediğim gibi lütfen izin vermeyin içinizdeki güneşin batmasına. Çünkü en acı şiddetli kötülük sahiplerinin bile içinde merhamet adlı bir çınar ve kanadında sevda vardır. Umutla, merhametle, aşkla. Yazının, anlatılmamış hikayelerin, masalların ve müziğin sonsuz sihrine ve en çok da siz beni dinleyen o masal yüreklere en derin sevgilerimle. Bursa Büyükşehir Belediyesi ve kıymetli başkanımız Ali Nur Aktaş Beyefendi'nin katkılarıyla hazırlanan Gece Masalcısı'nın bir sonraki bölümünde buluşana dek kendi hikayenizin kahramanı olun, kendi masalınızı yaşayın ve lütfen beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Necmettin Tetik.